Sayın Pala buyurun. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sağlık Bakanlığı bütçesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi adına söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Daha sonra tekrar değineceğim ama iki makro sorunu paylaşmam gerekir. Birincisi, Türkiye'de sağlığa ayrılan pay çok yetersiz. İkincisi de özellikle Sağlık Bakanlığı'nın bütçesinin dağıtımında sorunlar var. Ne söylemeye çalışıyorum? Biraz sayılardan yola çıkalım. O E C D verilerine bakacak olursak Türkiye'de gayri safi yurt içi hasıla üzerinden sağlığa ayrılan pay yalnızca yüzde dört nokta üç. Bunun üç nokta üçü kamu kaynaklarıyla aktarılıyor. Bu oran Almanya'da yüzde on iki virgül yedi, komşumuz Yunanistan'da ise yüzde sekiz virgül altı. Dolayısıyla eğer biz sağlığı ciddiye alıyorsak ve sağlık en temel insan hakkıdır diye samimiysek bu oranın Sayın Bakan öncelikle yüzde sekiz en az olmak üzere yükseltilmesi gerekir. Bakın, O E C D ülkeleri içerisinde bizden daha az pay ayıran iki ülke var. Hindistan ve Endonezya. Bu Türkiye'nin ayıbıdır. Şimdi kamu kaynakları dediğimiz zaman kamu kaynaklarından Sağlık Bakanlığı bütçesi de içinde olmak üzere toplam aktarılan payın oranı yüzde on. O E C D ortalamasında bu yüzde on beş. İvedi olarak bunu da artırmamız gerekir. Kamu denince de şöyle bir yanlış anlayış var. Kamu tamamen hükümet harcamaları anlamına gelmiyor. Bakın, Türkiye'de kamu harcamaları toplam sağlık harcamaları içerisinde yüzde yetmiş altı civarında ama bunun merkezi devlet tarafından karşılananı yalnızca yüzde otuz bir. Rakamlar TÜİK rakamları. Geri kalanı Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanıyor. O Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılananın ise yüzde seksen beşi primlerden oluşuyor. Dolayısıyla aslında kamu kaynakları dediğimizde hükümetin aktardığı kaynaktan daha çok özel harcamaları, hane halkı harcamalarını ve vatandaşın cebinden aktarmak zorunda kaldığı parayı söylüyoruz ki daha dün akşam Sayın Bakan ilaca yüzde yirmi beş oranında bir zam yapmak zorunda kaldınız. Bu göreceksiniz zaten sağlık hizmetlerine erişmeye zor mecali yeten özellikle dar gelirli yoksullar açısından önemli bir sıkıntıyı tekrar karşımıza getirecek. Şimdi Sağlık Bakanlığı bütçesi yaklaşık yedi yüz otuz üç milyar, kamu harcamalarının yüzde kırk dördüne denk düşüyor ve genel bütçe içerisindeki oranı da yüzde altı virgül altı. Sayın Bakan, bu çok yetersiz. Bunu en az yüzde on düzeyine çıkarmak gerekir ki atama bekleyen sağlık çalışanları, refah düzeyi düşük sağlık çalışanları, hizmete erişemeyen toplum açısından onlara katkıda bulunabilelim. Bu arada tabii bu bütçe içerisinde döner sermaye gelirleri yok. Dolayısıyla Sayın Bakan eğer son konuşmada bize S G K ile bakanlık arasındaki global bütçe rakamının öngörüsünü de iki bin yirmi dört için verirse memnun oluruz. Bütçenin dağıtım tercihleri uygun değil, yanlış dedim. Neden? Bir, koruyucu hizmetlere ayrılan pay çok düşük. Üstelik Plan bütçede de söylemiştik Sayın Bakan'a. Geçen yıl bütçesine göre bu düşük olan yüzde yirmi yedi virgül altılık oran geçen yıldan yüzde bir daha azaltılmış. Değerli dostlar, eğer bir ülkede samimiyetle insanların sağlığını korumak istiyorsak, hastalanmasını önlemek istiyorsak önce koruyucu hizmetlere yatırım yapmamız gerekir. Siz bütçede koruyucu hizmetlerin payını azaltıp tedavi edici hizmetlere bu kaynağı aktarmaya çalışırsanız burada insanların sağlığı maalesef olumsuz etkilenir. Üstelik de burada Sağlıkta Dönüşüm Programı nedeniyle uzun yıllardır devam eden bir özel sektörü desteğinden de söz etmemiz gerekir. Sayın Bakan da özel hastaneler konusunda çok bilgili. Bakın iki bin ikiden bu yana özel hastane sayısındaki artış yüzde yüz on bir. Özel hastanelerdeki yatak sayısındaki artış yüzde üç yüz otuz dört. Bunun karşılığında Sağlık Bakanlığı hastanelerinde yüzde on yedilik bir artış var. Sağlık Bakanlığı hasta yataklarında artışsa yüzde kırk yedi. Dolayısıyla özel sektöre ciddi bir kaynak aktarılan bir sistem maalesef karşımızda duruyor. Ayrıca kaynak dağıtımındaki sorunlardan bir tanesi de şehir hastaneleri. Ben şunu çok açıklıkla söyleyeyim. Şehir hastaneleri maalesef Sağlık Bakanlığı bütçesini rehin almış durumda. Bunu plan bütçede de söyledik. Sayın Bakan dedi ki yirmi yedi buçuk milyar euro para aktaracağız. Bu paranın nasıl bir para olduğunu, büyüklüğünü sizlerin takdirine sunuyorum. Ve dedi ki Sayın Bakan, biz bunun oranını, rakamını düze, e, aşağı çektik. Ama bakan, Sayın Bakanım, ben Kalkınma Bakanlığı'nın iki bin on yedi raporuna baktım. Oradaki rakam da otuz milyar dolar. yirmi yedi buçuk milyar euro ile otuz milyar dolar, bu işlerden anlayanlar bilirler. Hemen hemen aynı rakamlar. Bir azalma görülmüyor maalesef. Üstelik de şunu söylemek zorundayım. Şu anda iki bin yirmi dört bütçesine koyduğunuz rakam yalnızca şehir hastaneleri için günde iki yüz yirmi dokuz milyon T L. Gerçekten bu çok büyük bir pay. Burada hemen şu rakamı verelim. Bakın iki bin yirmi dört bütçesinde şehir hastaneleri için Sağlık Bakanlığı bütçesinin yüzde on bir virgül dördü ayrılmış durumda. on sekiz hastane için. Peki geri kalan yüzde seksen sekiz ne için ayrılmış? Sayın Bakan'ın bize verdiği rakamlardan söz ediyorum. Geri kalan yüzde seksen sekizin dağıtımını siz yapın. dokuz yüz yetmiş yedi hastane, sekiz bin yüz elli yedi aile sağlığı merkezi, dokuz yüz yetmiş üç toplum sağlığı merkezi, üç bin üç yüz doksan üç acil yardım istasyonu diye gidiyor. Ayrıca sekiz yüz elli iki bin sağlık çalışanının özlük haklarını da bu bütçeden karşılamak zorundasınız. Dolayısıyla maalesef şehir hastaneleri ciddi biçimde Sağlık Bakanlığı bütçesi üzerinde yük oluşturuyor. Bu arada zaman darlığından Sayıştay raporlarındaki sıkıntılara değinmiyorum. Bunu plan bütçede konuştuk. Sayın Bakanımız da kabul etti. Gerçekten yani öylesine büyük rakamlar özellikle hizmet bedelleri için şehir hastanelerinde ödeniyor ki açık söyleyelim bu artık utanç verici bir düzeye gelmiş durumdadır.
Bu yetersiz ve yanlış dağıtılmış sağlık bütçesinin bazı sonuçları var. Yıllardır bu sonuçlar var. Bu bütçede de aynı sonuçların yaşanması kaçınılmaz. Öncelikle birinci basamak kaderine terk ediliyor. Bütçede aile sağlığı merkezleri yatırımlarına ilişkin çok az bir miktar var. Ben birkaç kez kendisine söyleme olanağı buldum. Gerçekten de orayı desteklememiz gerekir. Ayrıca aile hekimlerine üç bin üzerinde listede kişi bağlayarak doğru düzgün bir aile hekimliği sistemi yaratamazsınız. Bunun ivedilikle en az iki binin altına düşürülmesi gerekir. Biliyorsunuz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin on yıl önce yayınladığı hedefte iki bin yirmi üç yılı hedefi iki bin kişiydi. Ama buna uymadınız. Hedefi artırdınız, artırdınız, şimdi de iki bin yedi yüz diyorsunuz. Oysa Türkiye'deki hekim sayısının bunu iki binin altına çekmek için yeterli olduğunu plan bütçede Sayın Bakan'a gösterdik. Grup elemanları meselesi var aile sağlığı merkezlerinde, utanç verici bir süreç. Ben bunu birkaç defa dile getirdim. Şöyle bir şey düşünün değerli milletvekilleri. Lisans mezunu bir hemşire bir aile sağlığı merkezinde aile hekimine bağlı yarım gün çalışarak ayda yalnızca dört bin lira maaşla çalıştırılıyor. Açık söyleyeyim, bu hepimizin utancıdır. Bunun önüne geçmek için Sağlık Bakanlığı bütçesi desteklenmeli, bütçeden birinci basamağa kaynak aktarımı yükseltilmeli ve aile hekimliği sistemi doğru düzgün kamucu bir sistem biçimine dönüştürülmeli. Bu arada güncellenmiş Covid aşılarının getirilememesi, hepatit A aşısı başta olmak üzere bazı aşılarda yaşanan sıkıntılar gibi sorunların varlığını da burada söylemem gerekir. H P V aşısı geçen yıl söz vermiştiniz, halen gündeme gelemedi. Onu da söylemem gerekir. Bütçenin koruyucu hizmetlere aktarılan payının düşüklüğünün yanı sıra tedavi hizmetlerini öncelemesi gerçekten üzerinde önemli durmamız gereken kavramlardan bir tanesi. Bir başka önemli sorun sağlık çalışanları. Bakın bu bütçeyle sağlık alanındaki eksik istihdamı çözemezsiniz. O E C D ülkeleri içerisinde nüfus başına en düşük sağlık personelinin çalıştığı ülke açık ara Türkiye. Oysa yetişmiş çok sayıda elemanımız var. Bize onlarca mesaj geliyor. Ebelerden, sağlık teknisyenlerinden, sağlık yönetimi mezunlarından. Bu kişiler görev almayı bekliyorlar, iş bekliyorlar ve Sağlık Bakanlığı'nın da bunlara ihtiyacı var. Ama bütçeye ödenek konmadığı için, onlar önemsenmediği için bir türlü bu istihdam alanı maalesef gerçekleştirilemiyor. Sağlık çalışanları açısından ciddi bir refah düşüklüğü var. Birçok sağlık çalışanı maalesef yoksulluk sınırının altında maaşla geçinmek zorunda. Merkez Bankası Başkanı bile İstanbul'da ev bulamadığı için annesinin yanına taşınırken bizim sağlık çalışanlarımız ne yapsın diye hepinize sormak isterim.
İş yükü fazla, bu iş memnuniyetini büyük ölçüde etkiliyor. Hatta bazı sağlık çalışanlarında ve hekimlerde artık tükenmişlik diye bir kavram var. Şiddete zemin hazırlayan bir sağlık programı var, gelecek kaygısı var ve maalesef Sayın Cumhurbaşkanı'nın giderlerse gitsin demesinin üzerinden geleceğini yurt dışında arayan hekim sayısında ciddi bir artış var. Rakamları söylemeyeceğim, hepiniz biliyorsunuz ama artık çok sayıda hekimin varlığı su götürmez. Ben geçen ay Berlin'de bir toplantıya katılmıştım. Oradaki hekimler benim orada olduğumu duyunca bir toplantı düzenlediler ve gerçekten üzüntülerini, aslında Türkiye'de çalışmak istedikleri halde şiddet başta olmak üzere gelecek kaygıları nedeniyle kendilerine yurt dışında bir gelecek aramak zorunda kaldıklarını söylediler. Bakın, dünyanın hiçbir yerinde sağlık çalışanlarının birinci talebi can güvenliği değildir. Ama Türkiye'de maalesef can güvenliği. Buradan bir kez daha Sayın Bakan'a çağrıda bulunuyorum. Gelin birlikte şu şiddet sorununu çözmek için sağlık alanında geniş kapsamlı bir düzenleme yapalım. Çünkü Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Hastalar açısından bu bütçe sorunludur. Finansal engeller var, randevu bulamama var, acil servislere yığılma var. Değerli milletvekilleri, dünyada nüfusundan daha fazla acil başvurusunun olduğu tek ülke Türkiye'dir. Bu sorunun en temel kaynağı sağlık sisteminin hastaların taleplerine yanıt vermekteki zorlanmasıdır. Ayrıca Türkiye'de sağlık hizmetlerinin kalitesi düşüktür. Bakın, ben söylemiyorum bunu, O E C D söylüyor. O E C D yalnızca Türkiye'deki sağlık hizmetleri açısından kalite düşüklüğüne ilişkin iki bin on dörtte bir kitap yayınlamıştır. Bir tek örnek vereyim. Geçen hafta biliyorsunuz burada hepimizi çok üzen bir olay oldu. Bir meslektaşımız kalp krizi geçirdi. Biliyor musunuz, kalp krizi geçirdikten sonra belli bir süre içerisinde sağ kalım oranının en düşük olduğu ülkelerden birisi Türkiye'dir. Kaliteyle ilgili sorunlarımız olduğunu da söylemem gerekir. Bunlar bir araya geldiğinde maalesef tedavi edilebilir nedenlere bağlı ölümler ülkemizde çok yüksek. O E C D verileri. Örneğin bizde yüz binde yüz on üç olan bu rakam O E C D'nin ortalamasında yüzde yetmiş beş, Almanya'da ise yüzde altmış altıdır. Bir başka deyişle önleyebileceğimiz ölümleri önleyemediğimiz için insanların erken ölmesine maalesef seyirci kalmak durumundayız. Zaman darlığından yanıt veremiyorum. İsterseniz konuşuruz. Bakın, sağlıklı kişiler açısından da problem var. Ne gibi? Örneğin karşılanmamış aile planlaması ihtiyacı halen çok yüksek. Üstelik son beş yılda arttı. Ve bu karşılanmayan aile planlaması ihtiyacı Suriyeli kadınlarda çok daha yüksek. Burada ciddi bir problem var. Mamografi taraması bizde maalesef çok düşük. Bebek ölüm hızı çok yüksek ve iller arasında
Sayın Pala, lütfen sözlerinizi tamamlayın.
ciddi bir eşitsizlik var. Bu da Türkiye'nin sağlık haritası. Sanırım hepimize bir şey söylüyor.
Türkiye'nin bu sağlık haritasına baktığımızda Sayın Bakan size göstermiştim. Eşitsizlikleri azaltmak için her birimizin yoğun çaba tüketmesi lazım. Sağlıkta dönüşüm programı değerli milletvekilleri iflas etmiştir. Bu bütçe ne seksen beş milyon yurttaşın ne de sekiz yüz elli iki bin sağlık çalışanının Sağlık Bakanlığı'nda çalışan ihtiyaçlarına yanıt vermekten uzaktır. O yüzden sağlık bütçesini mutlaka artırmamız gerekir. Bizim ihtiyacımız kamucu, eşit, ücretsiz ve nitelikli bir sağlık sistemidir. Gelin hep birlikte bu sağlık sistemini kuralım. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Pala.